Herkese merhaba.
Merhabalar. Evet, Köyceğiz merkeze doğru gidiyoruz. Bayram için evimize alışveriş yapacağız. Ve annemize bir hediye alacağız. Burada yürürken çok zorlandı normal ayakkabılarıyla. Ona güzel bir spor ayakkabı alacağız.
Evet.
Bakacağız şimdi merkezde.
Şeker alacağız. Bayram şekeri.
Evet.
Ondan sonra biraz gezeceğiz, geri döneceğiz.
Evet.
Köyceğiz'de görüşürüz.
Hep beraber gidelim, hadi görüşürüz.
Evet. Evet, Köyceğiz merkeze geldik.
İnanılmaz bir sıcak var.
Bizim oradan daha sıcak burası. Çünkü bizim orası biraz yukarıda kalıyor. Değil mi Esen?
Evet, burası daha fazla sıcak.
Evet. Ayakkabıyı nereden alacağız anneme? İlk önce ayakkabı alalım.
Önce bir bakalım nerede var ayakkabıcılar. Şu sokakta olabilir.
Evet, burada olabilir.
Burayı da hiç bilmiyoruz, var mı yok.
Evet. Fiyatları iyiymiş Esen. Bak şortlar 20 lira.
15 lira. Böyle gidelim bakalım yukarıya doğru.
Aa, şuradan acı biber alalım Esen. Pul biber. Gel. Yok şuradan.
Daha önce aldığın yer burası.
Burası. Evet, pul biber alıyoruz. En acısından. Neydi bu? Maraş mıydı?
Aha, Maraş.
Maraş. Başka ne alacaksın sen?
Yeterli mi abi?
Yeterli. Ha? Geçen Dursun teyzenin yanına gittik ya.
Aleykümselam.
Bak işte menengiç. O kavurdu var ya, çıtır çıtır yiyordu
Evet.
Neymiş abi o, ne söyledi?
annem.
Bunun kavrulmuşundan diye yazılmıştı zaten.
Şurada yazıyor. Çitlenbik çedene.
Vallahi şu an hiç hatırlamıyorum. Yazmadım ben onu bir yere ya.
Bu da kahvesi.
Söyledim ben de pazartesiydi.
Söylemişler zaten değil mi? Kahvesi oluyor diye.
Tabii kahvesi oluyor demişler.
Ondan yazmadım ya.
Kavurup kahvesi yapılıyor, çekiliyor demişlerdi.
Sor bakalım abi baştan.
Evet. Daha önce içtik mi biz hiç? İçmedik değil mi menengiç kahvesi?
Yok. Yok.
İçmedik.
Anneme şey al. Karabaş otu al.
7,5 lira.
7,5 iki tane alalım.
İki tane al.
Peki adı çay
Yok, var onlar. Kekik var.
Abi tamam. ATM mi burada?
Evet, bakar mısın?
Ne o?
ATM'nin verdiği para. ATM'den nasıl çıkıyor para?
Bilmem. ATM'nin verdiği para arkadaşlar.
Başka paralar da çıkıyor da.
<laughs> Bu parayı ATM verdi.
Şey, paraların arasında çıktı. Hayret bir şey.
Baksaydın keşke alırken sen.
Ne yapacağım? ATM'ye geri. <laughs>
Evet.
60 lira çekecek.
Geri iade edecektin.
Geriye almıyor işte.
Ya nasıl para yatırıyormuş gibi iade edecektin.
Onu o zaman almaz yalnız yabancı.
Almıyor işte. Alırken
Almaz.
Onu dışarıdan biri koymuş.
almıyor.
Verirken veriyor, alırken almıyor.
Kırışık bile olsa almıyor.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
İyi günler, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Evet, şimdi anneme ayakkabı bulana kadar bütün alışverişi yapacağız herhalde. <laughs> Ayakkabıcı yok burada ya.
Galiba. Burada nerede? Soralım. Ha bak kundura diyor ama spor ayakkabı aldım. Orada var mı acaba?
Vardır. Spor daha var. Spor da var. Var var. Evet, geldik ayakkabıcıya. Markası ne sana?
Bu Muya'nın cırtlı. Bağcıklı kullanamıyor ya.
Hı hı. Ötekileri de göster. Bir de şu var.
Bence güzel.
Ama bunun
Şu var ama bu biraz kalın. Tabanı.
tabanı yüksek değil mi?
Evet, ayağa dönebilir bunda. Güzel ama tabanı kalın. Bunlar zaten olmaz. Şöyle var.
Merhaba.
Bu da spor değil.
Spor gibi değil, evet. Onun dışında yani bağcıklı kullanamam. Şu. Giyeyim mi?
Ki
Tabure gibi bir şey var mı?
Var efendim.
Size zahmet.
Şuraya geçin isterseniz buraya gelin. Yerimiz var. Bir bak bakalım.
buranın ismi ne şefim?
Ramazan Kundur efendim burası.
Ramazan Kundura.
Evet.
Kendi imalatlarınız çoğunlukla herhalde.
Yok. Biz alıp satıyoruz.
Ha, alıp satıyorsun.
Evet. İmalat yok burada.
Bak bakalım.
Evet, güzel.
Bence de güzel. Çok da rahat.
Tamam.
Ortopediktir onlar zaten abla.
Evet.
Ayağını olduktan sonra sıkıntı yok yani.
Tamam.
Ortopedik mi?
Tabii ki. Ortopedik. Muya'nın orijinal bir ürünü.
Evet. Tamam, güzel.
Tamam, bunu alalım. Tamam.
Bence güzel.
Tamam.
Evet, şimdi de Tarık'a bakıyoruz ayakkabı. <laughs> Bayram ayakkabısı.
Bayramlık.
Yastığın ucunu giyeceksin değil mi abi? Uyuyacaksın ilk önce, sonra giyeceksin.
<laughs> Evet, çocukken öyle yapardık değil mi?
<laughs> Çocukluğumuz öyleydi yani. <laughs>
Evet.
Dur bakayım şöyle.
Çocukken nasıl sevinirdik ayakkabı aldığı zaman annemiz babamız.
Bakayım.
Bu biraz sanki önden büyük gibi, küçük gibi geldi.
Dokundu mu abi?
Kalıbı mı küçük bunun?
Evet,
Değil mi?
Tamam hadi beyaz alıyorum.
biraz
Beyazı beyazı.
Kalıp küçük yani.
Bakayım.
Önden biraz şey yaptı.
Beyazı alıyorum.
Güzel model ama.
Güzel güzel.
Hı.
Hemen gözüme çarptı.
Beyazı alıyorum.
beyaz.
Beyaz.
Şeffafı mı?
Yok.
Öbürkünü.
Evet.
Buyurun.
Hayır, aklım şeffaftaydı.
Bu 43 değil mi?
Evet.
Sana göre ikisi de şeffaf.
Evet, bu oldu. Nasıl?
Bakayım. Güzel. Gayet güzel.
Güzel değil mi? Hı.
Tam beğen, önemli olanı.
Doğru değil değil mi? Yok değil, güzel. Tamam, ben de bunu aldım.
Tamam.
Aldım ben bunu. Mesela.
Tamam, güzel. Güle güle kullan.
Bayramlık. Tabii ben bunu giyeyim gideyim ya.
Tamam.
Dur öyle bir bakayım.
Oldu.
Güle güle kullan.
İyi bayramlar, teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
Güle güle kullanın efendim. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Annem ayakkabı almaya geldik. <laughs> Güzel ya. Ben beğendim.
Güzel. Ben de çok beğendim.
Evet.
Hem de rahat mı?
Rahat. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz şimdi? Markete mi? Önce bir istersen dinlenelim, hava alalım sahile doğru.
Hı?
Çok güzel esiyor bak burası.
Evet. Midyeci. Midyeye bayılıyorum bu arada.
Aa, niye öyle olmuş?
Gölün rengi niye böyle olmuş? Değişmiş. Turkuaz olmuş.
Evet, ne olmuş buraya?
Bilmem.
<laughs> Tövbe estağfurullah bir şey.
Deprem mi olacak Esen?
Tövbe tövbe. Niye böyle? Yemyeşil olmuş.
Ha.
Var mı bir şey mi var?
Allah Allah.
Yalnız gerçekten çok ilginç. Daha bir iki gün önce geldik böyle değil.
Ne güzel pıslıyor.
Aa, kaplumbağa var.
Ha. Ha, kaplumbağa. Dibe çık.
Kaçtı. Karette karette Esen o. Evet, çayımızı söyleyelim Esen.
Söyleyelim. Biraz dinlenelim, kendimize gelelim. Burası güzel esiyor.
Sonra markete gideceğiz değil mi?
Sonra markete gideceğiz. Bayram alışverişine devam. Yalnız eski bayramların gerçekten tadı yok. Hep derler ya büyükler. Eski bayramlar gibisi yok.
Evet.
Gerçekten öyle. Biz de yaş aldıkça eski bayramları arar olduk. Mesela ben çocukluğumda böyle bayramlıklarımı akşamdan hazırlardım. Başucuma koyardım. Az önce dedi ya ayakkabı aldığımız yerde. Eski günler böyle gözümde canlandı. Sonra annem böyle saçlarımı tek tek örerdi benim. <laughs> Sonra sabah bir açardım böyle bonus gibi, çok hoşuma giderdi. Sonra bayramlıklarımızı giyip tabii büyüklerimizin elini öperdik. Çok güzel günlerdi.
Evet, şimdi rahmetli anneannem falan, rahmetli dedem de yok.
Evet.
Biz de hep anneannemde toplanırdık. Bütün sülale.
Evet.
Bizim sülale bayağı geniş. Annemler kaç? 9 kardeşler. Değil mi? 9 kardeş miydi annemler?
Senin annen.
Ha.
Bilmem, sen daha iyi bilirsin.
Ya o zaman ya hayır.
Senin çocukluğunda bayram nasıldı Tarık?
Benim çocukluğumda bayram çok güzel geçiyordu. Ben çok yaramazdım küçükken. <laughs> Aşırı yaramazdım. Bayramdan önceki bir akşam sabaha kadar uyuyamazdık zaten. Çünkü herkes anneannemle toplanırdı. Bütün akrabalarımız. O arada çok heyecanlı olurduk. Tabii ki sabah yeni elbiselerimizi giyerdik. Yeni ayakkabılarımızı giyerdik. Bunun da heyecanı oluyordu. Benim hiç unutamadığım bir şey var. Annem bana bir ayakkabı almıştı böyle çok güzel. Mavi spor ayakkabı. Yalnız bez bir ayakkabıydı o zaman. Bir de çok güzel bir pantolon almıştı bana. Beyaz bir pantolon. Üzerine mavi gömlek. Kaç yaşındaydım? 9 yaşında falandım. İşte çok yaramazım ya.
<laughs> Parçaladın mı?
Yok, şimdi tepe vardı. Dragos Tepesi derler. Maltepe'de, Cevizli'de. Oraya çıktık. Karga yuvası vardı. Tırmandım böyle çam ağacının üstüne. Bu karga yuvasının içinde ne olduğunu çok merak ederdik. O kargalar devamlı o yuvanın içine girer çıkarlardı falan. Ama bayağı bir yüksekteydi o ağaç. Neyse o gün o ağacın tepesine çıktım. Zar zor. Yuvanın içine baktım. Yumurta var yani. Ne olabilir başka? Yumurta olur. Çocukluk işte. Sonradan tabii insan aklı erdikten sonra çok bu tür şeylere üzülüyor. Sonradan tabii ki üzüldüm. O yumurtaları aldım, cebime koydum.
Aa.
Tabii <laughs> ağaçtan indim aşağıya. Sonra aşağıda bir hurda bir araba vardı. Böyle dökülmüş, kapıları falan artık alınmış, atılmış, paslanmış. İçinde ne koltuk var ne bir şey var.
Onun içine oturduk. Bez ayakkabım orada bir demir parçasına takıldı. Boydan boya yırtıldı. Çok sevdiğim ayakkabım ve bayramın ilk saatleri bu sabah.
Evet.
Sonra arabadan aşağı indim. Cebimde bir ıslaklık hissettim. Bir baktım yumurtalar kırılmış. O bayramı hiç unutamıyorum. 9 yaşındaydım. Bayağı bir üzülmüştüm yani.
O yüzden unutamamışsın, evet.
Evet, çok üzüldüm.
<laughs>
Geçen bayram şeker alamamıştık değil mi? Gelen çocuklara hep para vermiştik.
Evet.
Bayağı zarar etmiştik.
Çıkamamıştık ya, yasak sonrasıydı galiba, çıkamamıştık.
<laughs> Evet. Yasak vardı, çıkamamıştık.
Evet.
O zaman çayımızı içelim, gidelim alışveriş. Yalnız şu gölün rengi çok ilginç arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ne bir de yılın belli zamanları olur.
Çok ilginç ki yılın belli bir zamanları bu şekilde oluyormuş. Bu da kükürtten dolayı. Göle kükürt karışıyormuş. O yüzden. Turkuaz rengi çok güzel ama ya. Bu da fıslayıp duruyor.
Bence bu renk daha güzel oldu.
Evet. Evet, markette görüşürüz.
Bayram şekerleri ne tarafta acaba?
Tavuk alacağız Esra.
Tavuk.
Annem tavuk istedi. Kızartmalık.
Aa, kanat alayım.
Izgara yaparız ha.
Kanat alayım, bir de şey alayım. Normal şöyle alayım. Bir de şundan alayım. Tamam. Burada açık. Aa bak şurada var ama bitmiş galiba. Sadece çikolata var.
Tamam, çikolata alalım. Çocuklar çikolata yesin ya.
Çikolata mı alalım?
Ha.
Ha, ben bunu çok seviyorum. Bak bunu yerler ha.
Tamam. Ha. Tabii.
Bunu hatırladın mı?
Evet.
Hayır. Bir kere bayramda bir yere gidiyorduk misafirliğe. O zaman yolda mahsur kaldık. Oradaki akrabaları da hep bundan almıştık. Sonra yolda otobüs kardan dolayı mahsur kaldı. Biz yolda bütün çikolataları yedik. <laughs> Açlıktan. Ece. En güzeli çikolata ya. Çocuklar en çok çikolatayı sever.
Tabii canım, çocuklar çikolatayı seviyor.
Bir de parayı sever.
Bir de parayı seviyor.
<laughs>
En çok parayı seviyorlar. <laughs> Ben küçüklüğümden biliyorum yani.
Bir de bulursak normal şeker alırız.
Ha, kahvaltılık alacağız.
Ha, peynir.
Neyse normal peynir alıyorum işte. Çay bardağı alalım bir tane. 5,5.
Tamam. Ondan da al.
Kırıla kırıla 2 tane kaldı. Bu da eksikmiş bak. 6 tane 5,5 çok iyi.
Aynen. Aynen.
Artık buna iyi der olduk yani.
Arkadaşlar fiyatlara bakar mısınız ya? 37.90 sucuğun 400 gramı. Nasıl bir fiyattır o böyle ya?
Deterjan alacağım ama taşıyabilir miyim?
Bence almayasın.
Almıyorum.
Onunla nasıl taşıyacağız? Kaç kilo bu?
Ama indirime girmiş bak 39.90 8 kilo.
Tam da kaç kilo? Nasıl taşıyacağız Esen? 8 kilo bir kilometre yolumuz var yürüyerek.
Taşıyamaz mı?
Hadi boş ver. İndirimsizini alırız.
Bu da 8 kilo bak bingo 41 lira.
Hiç gerek yok. Yarım kilolu yok mu bunların?
Yok çamaşırı neyle yıkayacaksın? Külle mi yıkayacaksın? <laughs> Allah Allah. O zaman küçük alalım. Ha bak şurada küçükler var gel. Hadi acıdım sana hadi. <laughs> Tamam küçük alıyorum sonra büyüğünü alacağız ama.
Küçük dediğin kaç gram?
1,5 kilo.
Tamam.
Taşıyabilir misin?
Tamam neyse idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Dur bir de yumuşatıcı alalım ya. Güzel bu. Bunu al. Nasıl olsa bakkalımız var. Bakkaldan alırız artık.
Yani hiç gerek yok. Bakkal kazansın.
Yok yok.
Bakkal kazanmazsa gider, yoksa ekmek
<laughs> Sen de taşıma tabii.
yiyecek ekmek bulamayız.
Aynen. Abi bir de diş macunu alacağım.
<laughs> Tamam.
Dur. Tamam.
Fiyatlar nasıl Esen?
Her geldiğimde biraz daha artmış oluyor. Ben hala bakınıyorum yani.
Bence bakma.
Bir şey unutmayalım diye.
Bakmaya gerek yok. Temel ihtiyaçları aldık daha yeter hadi.
<laughs> Hafif olsun.
De haydi.
Haydi o zaman. Bir küçücük deterjanı aldık ya.
Ben sana dedim ama. 15 liralıklardan al dedim. Sorun değil ben taşırım dedim.
Tabii tabii.
Dinlemedin beni.
Tabii.
Bir şey var mı indirimlerde? Yalnız bir poşet şu 177 lira.
Ne?
Ya. Al.
Bileydim hiç girmezdim. Ne aldık ki biz?
Küçük deterjan aldık. Yumuşatıcı aldık. Ondan sonra bir tane çikolata aldık. Çocuklar için. Salça. Şampuan, o da 9 lira yani şampuan. Bir tane çay bardağı aldım. Daha ne var? Ha, bir de kanatta şey var işte. Kanatta but var. 10, 11, 12 tane, 12 parça şey almış.
Ne kadar tuttu?
177 lira 70 kuruş.
Süper.
Hayat pahalı.
Çok sıcak.
Evet, köyümüze geldik. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.
Like de atın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.